Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evime döşettirdim. Dairem artık hazır. Arkadaşlar, şimdi bu binanın tamamını alacağım Minecraft elmas bloğuyla. Şu evi yapan adamla konuşayım da hepsini alayım. Bütün binayı. Kolay gelsin efendim. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir şey diyeceğim. Bu binanın tamamını almak istiyorum da ne kadar tutar yani? Efendim, 48 elmas blok. 48 Minecraft elmas bloğu tutuyor. İyi, tamam, ödemeyi yaptım ben. Sandığınıza bakacak olursanız. İyi. Tamam, hadi hayırlı uğurlu olsun. Oh be. Burayı da sattım. Burayı da aldım arkadaşlar. Şimdi bilgisayarcıya bir bakalım. Evet, bilgisayar Minecraft 360 şehri bilgisayar mağazası hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, burada böyle iPhone'u şurada görüyorsunuz, telefonlar var. General Mobile, Lenovo, Omix falan, Apple Watch falan var. iPhone falan var işte. Kolay gelsin birader. Sağ olun. Hoş geldiniz. Bir şey diyeceğim. iPad'ler ne kadar? Oo, iPad'ler çok pahalı efendim. Ne desem ki 5 elmas bloğu kadar bir şey. Tamam, bir dakika, 5 elmas bloğu. Bakalım 5 elmas bloğu kaç Minecraft elması ediyor? 9 elmas. Oo abi, siz de çok pahalıya satıyorsunuz, iyi. İyi iyi, tamam. Bu arada ben bu dükkanı yaptırdım yalnız. Bu dükkan yalnız benim kardeş. Aa, siz burayının kurucusunuz. Bu dükkan kurucusunuz. 3 tane dükkanınız var değil mi? Evet, bir bu dükkan, bir de yanınızdaki bakkal, bir de onun yanındaki restoran, tamam mı?
Bu arada bir şey mi? Telefonu ne kadar aldıysanız birkaç katı da kârda ol. Birkaç katını karına satın ha. Tamam efendim, hiç merak etmeyin. Arkadaşlar ticaretin yolu bu yani. Ucuza alacaksın, pahalıya satacaksın yani. Hayat böyle işte arkadaşlar. Marketçiler de bakkalcılar da işte böyle geçinip gidiyor. O değil de kendine. Şuradan bilgisayar mı alsaydım neyse. Şurada da arkadaşlar böyle trafik lambaları var ya. Yayan için bile var ya. Yaya geçidi bile var. Şu an kırmızı yanıyor. Diyeceğim de araba da yok. Araba modu da indirmeyi bilmiyorum oğlum. Arkadaşlar bir araba modu nasıl indiriliyor? Yorumlarda yazın. Bir de şu parka bakın arkadaşlar. Allahu Ekber. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi banklar var. Bir de park var, böyle kaydırak var şöyle. Tahterevalli var. Buradan binmiyorsunuz arkadaşlar tahterevalliye. Şuradan biniyorsunuz. Şöyle <laughs> oynuyorsunuz işte. Salıncaklar da var. Biri pembe, biri de yeşil, koyu yeşil. Şurada da ağaç var. Gençliğimi hatırlattım ya. Gençliğimi hatırlattı bu ağaç. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar o değil de. Bir saniye. Çok güzel bir şehir harbiden ya. Bir saniye şu. Alo, hey. Emre komiserim, nasılsınız? İyiyim. İyiyim efendim de bir şey diyeceğim ya. Şu suçluyu bir türlü yakalayamadık. Evet. O suçlu benden intikam almak istiyor. Siz ne alaka yani? Onun arkadaşlar zombi Herobrine ve boğulmuş Herobrine'i kendi şehrimde ve Minecraft parodile şehrinde yakalatıp hapse attırmıştım. Ve şu an cezalarını çekiyorlar. O yüzden benden intikam almak için kendini Warden'a dönüştürmeye çalışıyordu ama ben onu durdurmayı başardım. Umarım böyle Warden'lı işlere kalkışmazlar. Evet efendim, inşallah Warden'lardan da kurtuluruz. Nasıl yani? Yerin altında Warden varmış. Ne? Bedrock olduğu için katman kayası sayesinde tutulabiliyormuş. Kim söyledi bunu? O sizin bahsettiğiniz suçlu. Kim şu süper korsan mı? Evet. Allah, nane yedik o zaman. Çabuk çabuk.
Kolay gelsin polisler. Sağ olun, sağ olun. Burada da arkadaşlar arılar var. Arkadaşlar burada arılar yaşıyor, bal yapıyorlar. Bir ısırık alsam ya. Canım çekti lan. Burada bal harbiden güzel ha. Aa, bir şey demek. Allah'ın nimetiyle oynanmaz kardeşim. Allah'ın nimetine yersin yani. Allah'ın nimeti insan canını çektirir kardeş. Yani nimet sonuçta oğlum. Allah Allah. Of. O yaşlı adama ne oldu acaba? Camı da hala kırık kırık garibim. Gerçi camı biz kırmıştık. Mecbur lavı söndürmek için arkadaşlar kırmak zorunda kalmıştım camı. Önceki videoda vardı sanırım. Hey dostum. Evet efendim. Bir şey diyeceğim ya. Evet. Şu binanın üstünde ne var? Merak ettim. He efendim. Orada önemli bir şey vardı. Orada böyle gecekondu mahallesi gibi bir yer var. Şu sarı binada. Şu lacivert binanın yanındaki. Vay be. Beni götürebilir misin? Evet. Hadi atlayın. Bacağıma sıkı tutunun. Tamam, bacağına sıkı tutunuyorum şu an. Ama hiç umudum yok. Neyse. Uçabilir misin ki? Uçarım tabii efendim. Tersten tutuyorum çünkü korkacağım. Düşeceğim diye. Tamam efendim, bir şey olmaz hadi. Allah Allah lan oğlum, o nasıl uçma? Allah. Ben gidiyorum efendim. Kal sağlıcakla. Oğlum bunda ne? Bu sanırsam kartondan ev. Sanırsam kartondan ev arkadaşlar şurası. Belli oluyor bu karton adamlardan. Bunda toprak ev. Bu da sanırsam Taş ev yani. Kırık taştan yapılmış. Kerpiçle falan düzeltilmiş. Bu da çamur. Çamur ev mi oğlum? Bu da kum ev. Bu da herhalde kil ev. Oo, yağmur da yağıyordu. İyi, iyi oldu iyi. Bak kilden havuz mavuz ya da saksı ya da vazo falan yapılır oğlum bak. Bu da bir şey mi arkadaşlar? Burası herhalde kaçak yapıldı. Polis molis burayı hiç gözetmiyor mu ya? Ya da neyse ben söylemeyeceğim polise çünkü yoksa bu şeyin polisleri bu evleri yıkabilir. Zaten kaçak yapılmış. Arkadaşlar gerçek hayatta böyle gecekondu veya kaçak evler falan yapılabiliyordu eskiden. Hala gecekondu evleri var arkadaşlar. Abi şuna bak ya. Üzüldüm gariplere ya. Bunlara gariplere yardım falan mı etsem? Oo, adamlar yataksız yaşıyor. Bu ne lan? Şu an herhalde aşağıda dileniyorlardır galiba. Neyse. Sandıkları olsaydı da şöyle o elmas bloklarını koyardım o gariplere ya. Aha. Harbiden koyacağım oğlum, dur. Efendim götürüyorum size. Ne? Allah! Bu ne? Olamaz. Hayır, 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 hayır. Allah. Oh. Teşekkürler dostum. Rica ederim efendim. Söylesem mi acaba ya? Söyleyeceğim ya. Şu kalple bari yardım etsinler. İyi geceler efendim. Size de iyi geceler efendim. Komiserim, Emre komiserim, nasılsınız? İyiyim efendim de.
Ne oldu? Ne için geldiniz? Suçluyu bulabildiniz mi? Ya da bir ipucu. Hayır da şu mavi bir tane bina, lacivertli binanın yanı var ya hani sarı bina. Onun çatısında sanırım gecekondu evleri var. Gecekondu evleri mi? Oo, bunları hiç görmemiştik. Yıkalım mı efendim? Zaten biz kanunen yıkmamız lazım. Hayır hayır, yıkmayın. Gariplerim zaten fakirli adamlar. Adamlar yataksız yaşıyor be. Olsun efendim, yasalar olarak yıkmamız lazım. Hayır bak. Bak rica ederim bak, yıkmayın orayı. Lütfen bak. Adamcağız da zaten fakir. Hiçbir şeyleri yok. Adamları evlerinden etmek bize yakışık kalır mı kardeşim? Haklısınız ama kanunen mecbur yapmak zorundayım. Bak başlayacağım kanuna da he. Allah Allah. Ulan. Lan polisler atın lan şunu. Bırakın lan, ben kendim çıkarım, Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Lan sevap işle insan yani, kan başlatacağım kanuna. Tövbe estağfurullah tövbe. Umarım çıkamazlar ya. Zaten orada giriş bile yok oğlum, nasıl girsinler? Hayır. Düşündüğüm şeyi yapmaya çalışmazlar umarım. Neyse ben de yatayım. Evet arkadaşlar. Yepyeni bir sabahla uyandık. Tamam, o evi yıkmamışlar. Ama yıkabilirler de dikkatli olmalıyım. Bu bina artık benim. Tamamı. Ve dairelerini de bu insanlara mı versem acaba? Bilmiyorum. Neyse bir sonra düşünürüz arkadaşlar. Aa, bir dakika. Ey, merhaba dostum. Evet efendim. Ne istemiştiniz? Dostum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir, ne diyorsunuz efendim? Bak şöyle bilgisayar mağazasının üstüne bir apartman inşa edebilir misin böyle?
6 dairelik falan. Tabii efendim, inşaat ederim. Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de bildirim açmayı, bir de paylaşmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.